Merhaba arkadaşlar. Bilim, teknoloji ve hayata dair her şeyi konuştuğumuz YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizinle aslında herkesin günlük hayatta çok duymuş olduğu yapay zekayı konuşacağız.
So how can I help you?
Hi, I'm calling to book a woman's haircut for a client. I'm looking for something on May 3rd.
Sure, give me 1 second.
Mm-hmm.
Sure, what time are you looking for around?
At 12 p.m.
We do not have a 12 p.m. available. The closest we have to that is a 1:15.
Do you have anything between 10 a.m. and 12 p.m.?
Depending on what service she would like, what service is she looking for?
Just a woman's haircut for now.
Okay, we have a 10 o'clock.
10 a.m. is fine.
Okay, what's her first name?
The first name is Lisa.
Okay, perfect. So I will see Lisa at 10 o'clock on May 3rd.
Okay, great. Thanks.
Great. Have a great day. Bye.
Bizim insanın hayatını kolaylaştıran, daha iyiye götüren, daha kolay işler ve hızlı işler yapılmaya başlanırken sonralarında ya bu makinelerle biz aslında yeni algoritmalar geliştirerek ve yeni programlama dilleriyle beraber biz aslında insan gibi düşünebilen makineler yapabilir miyiz fikri ortaya çıkıyor ve bundan sonra bu konuda yarış başlıyor ve artık herkes böyle bir yapay zeka çalışması konusunda çalışıyorlar. Aslında 1950 yıllardan sonra başlayan bazı tahmin ve kehanetler çok daha yakın zamanda olmasına rağmen yapay zeka 1950 yılında ilk defa ifade ediliyor ve geleceğe dair tahminler ve kehanetlerle birlikte bir yarış, bir serüven, bir süreç başlamış oluyor. Şimdi bu süreci birlikte değerlendirmeye çalışalım. İlk yapay zeka kavramı 1955'lerde ortaya atılıyor ve ilk zamanlarda düşünen makineler belki de 20-25 yıl sonra başarılacak gibi de böyle bir tahminde bulunuyor. Fakat 20-25 yıla gelindiğinde, yani 70'li 80'li yıllara geldiğinde böyle bir şey başarılamıyor. 80'li yılların başındaki makinelere baktığımızda bilginin bile dijitalize edilmesi zor bir hale geliyor. Ama bilim kurgu filmlerinde hep ortaya çıkıyor ki işte hep böyle uzun vadede yayılmış olsa da işte Uzay 1999 gibi, işte Star Wars, Star Trek gibi birçok filmde gelecekte işte çok daha düşünebilen, edebilen insanlarla birlikte çalışan, onu dinleyen, ona çok yardım eden, anında tüm böyle istatistikleri, verileri verebilen bilgisayarlar ve yapay zekalar bilim kurgu filmlerinin konusu oluyor. Ama yakın gelecek diye tahmin edilenler artık 1980'li 90'lı yıllara gelindiğinde artık bir herhalde bir 30 yıl sonra falan denilmeye başlanıyor. Bugün geldiğimizde ise yani 2040'lar, 2050'ler en iyi tahmin edilen süreçler.
2030 diyenler var belki ama şu anda birazcık daha o bizim insan gibi olabilecek olan yapay zekalar çok daha uzun bir gelecekte olduğu görülüyor maalesef. Ama bir şey ortaya çıktı artık ki günümüzde kodlama çok önemli, algoritma çok önemli ama bunun kadar çok daha kıymetli olan bir şey var ki bundan daha önemli olan aslında verinin, datanın çok kıymetli ortaya çıktı. Aslında bir önceki videomuzda bahsetmiştik, internetin gelişmesiyle birlikte veri de artık çok paylaşılır bir duruma geçti ve veri dijitalize edildi ve tüm dünyada bütün verilerin %98'inin internet ortamında var olması, dijital ortamda olması bu yapay zeka çalışmalarını da çok kolaylaştıran bir konu. Büyük veriden bahsetmiştik Big Data'dan hatırlarsanız daha önceki videolarımızda. Büyük veriyi herkesin elde etmeye çalışmasının altında yatan önemli sebeplerden birisi işte belki de ileride işte para birimi veri olacak diyenler var. Veri çok kıymetli olacak. Veri için büyük savaşlar çıkacak ki çıkmaya başladı bile şu anda büyük ticari savaşlar. Veri çok kıymetli. Neden? Biraz önce bahsettiğim gibi algoritmanın ötesinde yapay zekanın oluşması için veri çok daha kıymetli. O nedenle bazı sosyal medyalardan veya işte webdeki birçok ortamdan, birçok programdan beraber veriler toplanıyor ve bu veriler bilgisayarların özellikle yapay zeka çalışmalarında veriler kullanarak yapay zekanın çok daha fazla veriyle birlikte daha gelişmiş bir yapıya kavuşmasını arzu ediyorlar. Özellikle de GPT-3 diye şu anda en mükemmel denilen geliştirilmiş olan bir yapay zeka bile ki kendisi bildiğim kadarıyla hem GPT-3 şu anda en gelişmiş bilgisayarlardan, yapay zekalardan bir tanesi. Hem Wikipedia'yı okumuş, hem Book 1, Book 2 ve dahil olmak üzere internette 400 milyardan fazla başlıkla beraber çok büyük bilgileri elde etmiş. Ve bütün bu bilgileri çok daha kıymetli olan işte yaklaşık 180 milyara, 179-180 milyara yakın parametrede değerlendirerek çok ileri düşünebilen en gelişmiş bilgisayar olarak GPT-3 ilk modellerine göre, 2017'de çıkan ilk modellerine göre muhteşem bilgisayarlardan bir tanesi. Ama o bile hala insan için insanı insan yapan değerlerden bazılarını hala yapamaz durumda olması bizi yakın gelecekte o mükemmel yapay zekalar için biraz daha zamanın olduğunu gösteriyor. İnsanı insan yapan dedik çünkü yani Homo sapiens'in işte akıllı adam, düşünen insan, işte düşünen insan diye ayrılır. Bazı işte antik çağ filozofları dahil olmak üzere insanı tarif ederken sosyal bir canlıdır. İnsan işte düşünen ve işte akıllı bir yaşam formudur, işte yaşam bir canlıdır diyerek de farklı sınıflandırmalar yapmıştır. Ama akıl bizim için en önemli üstün yeteneklerden bir tanesi ve diğer bütün canlılara karşı, doğaya karşı ve evrende aslında aklımızla evreni de tasarlayabildiğimiz mükemmel 10 milyar sinir hücresiyle beraber 2 üzeri 10 milyar işlem yapabilen muhteşem bir yapıya sahip, bir beyne sahip insanoğlu gerçekten aklıyla çok farklı bir noktaya geliyorlar. Dolayısıyla insan gibi düşünebilen yapay zekalar geliştirmek aslında kendi mükemmelliyetinde görmüş olduğu farklılığı bir şekilde kullanabileceği makinelere aktarmak düşüncesi hiç de kötü bir fikir değil. Şu anda aktif olarak kullanılan yapay zekalar var mı? Var. 20 yıl önce hiç akla gelmeyecek hem de üstelik öyle yapay zekalar var. Şu anda gerek herkesin cebinde bulunan bazen Google Asistan'la veya Siri gibi size asistanlık yapabilecek, birçok sorunuza cevap verebilecek, işinizi kolaylaştırabilecek yapay zeka algoritmaları veya arama motorlarında görebilirsiniz. Bazı sanayi sektörlerinde görebilirsiniz. Ama insanoğlunun geliştirdiği yapay zeka dünyayı değiştirecek mi? Yapay zeka belki de sanayi 4.0 ve 5.0'ın artık tam bir merkezine oturacak olan önemli bir konu olduğunu unutmamamız lazım. Bu artık gelecekte görülen çok net konulardan bir tanesi. Yapay zeka nasıl olacağı önemli değil ama kesinlikle hayatımıza oturacak ve ilk sanayi devriminin başladığında buharın, elektrik nasıl bizim için bu kadar büyük bir lokomotif, bir enerji kaynağı olmuşsa yapay zekada önümüzdeki 100 yıl için en önemli motor güç olacağı kesinlikle kabul edilen bir gerçektir. Filmlerde de insan gibi kolu bacağı olan, işte başı olan robotlar canlandırılıyor yapay zeka denilse bile. Yeni bazı filmlerde işte farklı hareket, görüntü veya özelliklere sahip veya işte sürekli geminin içerisinde sürekli konuşan, herhangi bir yerde merkezi olan bilgisayarlar tasarlanmış olsa da genellikle insan gibi şekiller verilerek bugün günümüzde de birçok yapay zekaya insan gibi bir dış görünüş, bir morfolojik özellik verilerek de plastik manada da insan gibi olup insan gibi düşünen anlamına getirmeye çalışılıyorlar. Yapay zekaları aslında genellikle şöyle sınıflandırmak istiyorum. Birincisi bir öğrenen makineleri, aslında bir kontrollü öğrenme, bir de kontrolsüz öğrenme, yani sınırsız öğrenme diye makineler diye ayrılabiliyor. Aslında şöyle örnek verebiliriz. Mesela bir ekran kartı üreticisi olan Nvidia'nın yapmış olduğu, geliştirmiş olduğu aslında otonom araç tamamen trafik kuralları kendisine veriliyor ve o kendisi öğreniyor aslında trafik kurallarını. Hata yaparak da öğrenmeye çalışıyor. Mesela Tesla'nınkisinde ise veriler kendisine verilerek öğrenmeyi başarıyor. Yani veriler dışarıdan veriliyor kendisine. Bunu şöyle de izah edebilirim. Yani satranç oynayan kontrollü bir makineye siz binlerce, on binlerce işte Kasparov, Karpov oyunu dahil olmak üzere bütün chess master'ların oyunlarının verip o oyunların simülasyonlarına bakarak da kendisi öğrenebiliyor. Kontrolsüz öğrenen makinelerde ise siz sadece satrançın kurallarını veriyorsunuz. Kale işte dik ve yan çizer, işte fil çapraz gider, at L çizer gibi kuralları veriyorsunuz. O kurallara bağlı olarak oynamaya başlıyor ve her oyunla beraber her tüm hamle olasılıklarını Go'da da satrançta da kuralları öğrendikten sonra Hamle olasılıklar havuzundan yapmış olduğu her hamleyle birlikte hatalarından dersler çıkartarak kontrolsüz bir şekilde verilerle kendi hatalarından dersler çıkartıp kendini geliştirerek kontrolsüz öğrenen makinelerde bu şekilde en iyi başarıyı elde edebiliyorlar. Veya bir webten bağlanarak veya dünyadaki tüm veriye ve big data'ya bağlandığı anda ise tüm verileri de istediği şekilde kullanarak da kontrolsüz öğrenen makineler korkunç boyutlara gelebiliyorlar. Aslında varsayımlar ve geleceğe dair birçok meseleyi çok daha net ele alabilen bilgisayarlar artık günümüzde var ve bunlar bizim için hayatımızdaki birçok noktada kullanılmaya da başladılar. Bunlardan halkın ilkini işte 97'de satrançtaki bir ustayı yenip en iyi olma. 1997 yine işte Go oyununda yine başarılı olan bilgisayarlarla beraber artık bilgisayarlar bizi korkutucu boyuta gelmiş ve bu korkutucu boyut karşısında birazcık daha da felaket senaryoları da kafamıza var. Acaba işlerimizi elimizden alacak mı, hayatımızı alacak mı, hatta bizi kontrol edecek mi gibi de büyük böyle felaket senaryoları da düşünülmeye başlanmış durumda. Evet, bizi yenen en iyi düşünce oyunu, çok kadim oyunlardan bizi yenen bir bilgisayarın olması bizi birazcık ürkütebilen bir durum ama acaba işte yine bir Facebook'un kurucusunun söylemiş olduğu bir ifade vardı. Yine bizi korkutan konulardan. Bir yapay zeka geliştirdik. İşte bunlar kendi aralarında konuşmaya başladılar falan işte. Sonra da kendi dilini, bir dil geliştirdi diyor. Biz de fişini çektik diyor. <laughs> Aslında benim bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam, İngilizceyi farklı işte anlamlarla, farklı işte sembollerle konuşan iki makine birbiriyle chat yapmaya başlıyorlar. Böyle bir şey geliştirebiliyorlar mı? Geliştirebiliyorlar. Ama o korkutucu boyuttaki fişini çekip hemen korku fişini çekecek kadar biraz abartılı olduğunu inanıyorum. Onu da söyleyeyim. Stephen Hawking bu konuda çok var. Rahmetlinin çok korkunç var. İnsanoğlunun son geliştireceği icat yapay zeka olacak demişti. Artık yani insanoğlu için bir bitiş ifade ediyordu. Stephen Hawking'in yapay zeka kendisini geliştirmeyi sürdürebilir ve hatta kendini yeniden programlayabilir, biçimlendirebilir, geliştirebilir ve sürekli kendini geliştirebilen, çok kısa süreçlerde geliştirebilen yapay zekaların insanoğlunun gelişim süreçlerine bakıldığında ki son 19, son 200 yılda, yani 6000 yıllık işte medeniyet tarihinde ve 200 bin yıllık insanoğlu tarihinde son 200 yıldaki gelişmeye bakıldığında insanoğlunun gelişimi çok daha yavaş olduğu için makineler kesinlikle daha hızlı gelişecek ve makineler kesinlikle kontrolleri alacaklar diyorlar. İşte film senaryoları biliyorsunuz, Matrix filminde bu işte ele geçirmiş, artık mücadele veriyor. Hatta bırakın mücadeleyi, mücadele verdiğini insanoğlunun sanan senaryolar ortaya koyuyor. Kesin ele almış kontrolü ama insanoğlunu da işte oyalandırıyorlar. Fazla mı ütopik olur bilmem ama olası gelecekte maalesef sanki insana yer yok gibi, eğer ki yapay zekada bu gelişme olursa, kontrolsüz öğrenmeyle beraber kendini sürekli geliştiren yapay zekalar İnsanoğlunu yakalayıp birazcık da bir adım öne geçtiği andan itibaren insanoğluna ihtiyaç duymayacakları bir durum. Ön şartımı söylüyorum. İnsan gibi düşünebilen, hissedebilen, yapan bir yapay zekalar geliştirildikten sonraki bir felaket senaryosu için düşündüğümüz bir şey. Bunu da hatırlatıyorum. Daha iyimser yaklaşımda kontrol edebildiğimiz yapay zekaların olduğu bir dünya nasıl hayatımızı idame ettirebiliriz? Bunu düşünmek lazım. Yani yapay zeka ile bazı meslekler bitecek, mahvolacağız falan gibi hiçbir şey, böyle korkulara da gerek yoktur. Yeni yeni birçok meslekler, şu andaki mesleklerin belki %50'si olmayacak ama bunlardan %50'sinden daha fazla yeni yeni meslekler geleceğini düşünmemiz lazım. Korkuya gerek yok, paniğe gerek yok. Sadece gelişmeleri iyi takip edip düzgün adımlar atıp kendimizi ona göre geliştirmeliyiz. Sürücüsüz araçlar gelecek, şoförlük olmayacak ama onun arkasında ne kadar fazla yeni mesleğin geleceğini çok detaylı bir şekilde girmek istemiyorum bu videoda. Bu konuda da konuşabiliriz. Ama etik sorunlar çıkacaklar mutlaka. Özellikle dış görünüşteki istediğimiz kişiyi taklit edebilen veya kendi avatarınız olduğunda uzaktan bağlanıp kullanabildiğiniz bir bedene uzaktan kendinizi kopyalayıp veya buluttan kendinizi işte oraya atabildiğiniz yerler veya yapay zekalara kendinizi veya bir başka birisini taklit eden dış görünüşü de dahil koyduğunuzda ve düşünebiliyor ve cevap verebiliyor ve hissedebiliyorsa da çok ahlaki ve etik problemlerin çıkabileceği bir dünya oluşabilir. O zaman şimdiden sadece Asimov'un 3 robot yasasıyla beraber güvenliğimizi almak değil, ahlaki ve etik problemlerin de çıkabileceği düşünerek de ona göre de daha fazla detaylı işin insanı insan yapan değerlerle beraber yaşadığı dünyayı da değerli kılan birçok değeri de kaybetmeden makine gelişimini sağlanmasında algoritma ile beraber veriyi de iyi dikkatli bir şekilde kullanmak lazım. Burada biraz önce bahsettiğim birkaç filmi önereceğim tekrar. Matrix'i kesinlikle, Matrix'in filminin asıl öncesi var. Makinelerle ilk makinenin insan öldürülmesi ve Matrix öncesindeki senaryonun başının mutlaka herkesin Animatrix'te ve Animatrix'te bunu bakarak da öğrenebilir ve hikayesine bakabilir. İlk kavgayı, ilk savaşı kim başlattı diye Morpheus ve Neo'nun arasındaki bir konuşmayı belki hatırlarsınız. Vallahi kim başlattı önemli değil ama bir savaş başladığını ortaya koyuyor ama bir şekilde başlıyor. Ex Machina filminde yapay zekanın düşünmesinin ve nasıl bir düşünce oluşturduğunu ve makineyi test eden değil, makinenin test ettiği bir insanoğlunun olduğu gelecekteki çok fütüristik bir dönemi anlatıyor. I Am Robot'ta bu konu var. Asimov'un 3 yasası ve 0. yasa dahil olmak üzere başka yasalara ihtiyaç olduğumuzu ve yapay zekanın eğer ki kontrollü bir şekilde kontrol edilmediği zaman yapay zekanın insanlığın faydasına bile insanlığı kontrol etmek zorunda kalıp çevreyi kirleten, yaşadığı dünyayı kirleten bir insanlığı kontrol etmekten başka çaresi kalmayıp insanlığı kontrol etmeye çalışan yapay zekaları anlatan güzel senaryolar. Bu filmleri size önerebilirim. Ray Kurzweil'in İnsan 2.0 okumanızı tavsiye ederim. Aslında yapay zeka çok daha fazla detaylarda konuşulabilecek bir durumda. 1980'li yıllarda biz işte Chess Master diye satranç oynarken 64 kilobaytlık bilgisayarlarımızda ne muhteşem 4. 5. level'larda satranç oynarken ya ne kadar güzel gelişmiş deyip ama Garry Kasparov'la Karpov'un oyunları dünyada herkesten ayrı bir şekilde muhteşem oyunlardı ama 2017'de Garry Kasparov'u yenen bir Deep Blue'yu görünce artık dehşete düştük ve 2000'li yıllar itibariyle de İnsan Genom Projesi'yle beraber insanı çözmeye çalışırken teknolojinin gelişmesiyle ve yeni kuantum bilgisayarlarla beraber herhalde gelecekte düşünülen teknolojik tekillik denilen teknolojik singularity'ye kadar giden bir dünyada yaşadığımızı ve yapay zekayı kontrollü bir şekilde götürdüğümüzde muhteşem bir geleceğin beklediğini ama eğer ki kontrolsüz gidersek şu anda çok uzun vadede olsa da İnsanoğlunu kontrol eden bir yapay zekayla karşılaşabiliriz. O yüzden bu savaşı şimdiden kazanmanın tek bir yolu var. Aklımızı en iyi şekilde kullanıp aklımızı başkalarına veya özellikle de makinelere kaptırmamak gerekir diye düşünüyorum. İlimle kalın, bilimle kalın, teknolojiyle kalın, kesinlikle ve kesinlikle akılla kalın. Verilmiş olan en büyük nimet aklı kullanmak. Herhalde insanoğlunu bugüne kadar getirdiği bu noktadan daha iyi noktaya götürecek olan tek önemli melekesidir, özelliğidir. Akıl kullanılması gereken önemli nimettir diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
See how may I help you?
Hi, I'd like to reserve a table for Wednesday the 7th.
For seven people?
It's for four people.
Four people when? Today?
Next Wednesday at 6 p.m.
Tonight? Oh, actually we reserve for like upper like a five people. For people you can come.
How long is the wait usually to be seated?
For when tomorrow or weekday or?
For next Wednesday, the 7th.
Oh no, it's not too busy. You can come for four people, okay?
Oh, I gotcha.
Yep.
Thanks.
Bye bye.